Şu ağacı çakalım. Ne kadar çok yer kaldı biliyor musun? Tamam. Şimdi buradan böyle bir şey yapalım. Buna bir kanca ayarlayalım. Sıkacak. Şimdi mesela atıyorum. Bunu yana çaktık. Tamam mı? Ya bunu buraya takıyoruz ya. Şöyle. Gidecek. Tamam mı? Ama bunu nasıl yapmamız lazım? Atıyorum birkaç farklı düğüm atıp mesela şöyle getirip burada takıvereceğim. Al sana kendi otomatik kilit. Buradan çıkarıp çözebileceğim. Bunu mesela biraz daha sıkı yapalım. Hı. İstersen böyle uzaktan yaparsın. Kalın bir şey olduğunda. Tamam mı? Şöyle. Daha ince malzeme olduğu zaman da şuradan
Farklı farklı düğümler atarak kademeli bir şekilde.
ve veya şuradan şöyle.
Aynen. Büyük veya küçük objeleri sıkıştırmak için.
Aynen. Aynen böyle.
Çok iyi.
Ondan sonra da mesela şeyi gösterelim. Şimdi parçalardan bir tane. Mesela şu bornozun düzlüğü verelim örnek olarak.
Oraya sıkışacak her türlü şeyi sıkıştırıp bir işlem yapabiliriz yani.
Mengene.
Lastikten mengene.
Bu şekilde.
Yani bahçede bir tane lazım böyle.
Bu da kaybolmasın diye buraya takıverip.
Çok kolay ve pratik bir iş.
Araba lastiğinden mengenemiz hazır.